Dünyaya dar çerçeveden bakmamamız gerekiyor. Daha geniş bir objektife sahip olmamız lazım. Şimdi sizin bulunduğunuz çağlar çok önemli. Ben kendi hayatımdan örnek vereyim. Ne kazandı isem sizin çağınızda kazandım. Şu anda elde ettiğim, edindiğim birikim, donanımın temeli orada başladı. Yöneticiliğe sizin çağınızda başladı. Ortaokulda, lisede, üniversitede, sınıf başkanlığından, kol başkanlığından, efendim öğrenci temsilciliğinden başlayarak buraya kadar geldik. Dolayısıyla arkadaşlar, şu andaki haliniz, şu andaki yaşantınız bundan on beş yirmi sene sonraki hayatınızı şekillendirecektir. Bu çağlarda ne kazanırsanız o on beş yirmi sene sonrası sizin hayatınız olacaktır. Onun için şu çağların çok iyi değerlendirilmesi gerekiyor. Bu noktada bize bir iş düşüyorsa, bir görev düşüyorsa biz o görevi ifa etmek üzere hazırız. Şimdi genel kuruldaki konuşmamı dinlemişsinizdir. Olan arkadaşlar bilecek. Arkadaşlar, biz öyle bir kültürün mensuplarıyız ki kendinizi sadece bu dört beş ilçeye sıkışmış o dar mekanın bireyleri olarak görmeyin, görmeyiniz. Ne demiştim genel kurulda? Biz öyle bir kültürün mensuplarıyız ki değil beş ilçe, değil Bursa, değil Türkiye, Balkanlardan Çin Seddi'ne kadar Türkmenlerin Türkçe konuş